Meşhur Abbasi halifesi Harun Reşit, alimlerle sohbet etmeyi pek severdi. Devlet işlerinden arta kalan zamanlarında hocaları ziyaret eder veya onları davet edip dinler, birçok konuda onlarla müşavere ederdi. Bir gün yine İmam Ebu Yusuf'u davet etmiş, onunla görüşüp konuşmaktayken onun ayrılma vaktinin yaklaştığını anlayınca, "Efendim, bana öyle bir nasihat veriniz ki kulaklarımda çınlamaya devam etsin." Bu sırada hizmetçi Harun Reşit'e bir bardak su getirmişti. Suyu aldı, içmeden önce Ebu Yusuf Hazretleri ona, "Halife Hazretleri, az bekleyin, suyu lütfen içmeyin. Beklediğiniz nasihatı dinledikten sonra içebilirsiniz." Halife peki der ve bardak elinde, gözleri büyük imamın dudaklarına takılı olarak bekler. Ebu Yusuf, şimdi bu suyu içmeye ihtiyacınız var. İçeceksiniz. Düşünelim ki bu suya o derece ihtiyacınız olsaydı ki bunu içmezseniz susuzluktan yanıp gideceksiniz. Bunu elde etmek için bütün devletinizi, servetinizi ve mağruru bulunduğunuz halifelik mevkiini verir miydiniz? Az düşündükten sonra hemen elbette verirdim diye konuştu. Az daha beklerseniz sorunun ikinci şıkkı da var. Bu defa içtiğiniz suyu dışarı veremeseydiniz. Bu durumdan kurtulmak için de devletinizi, servetinizi ve mağruru bulunduğunuz mevkinizi feda eder miydiniz der. Harun Reşit hiç beklemeden, bir tereddüt göstermeden evet, elbette hepsini feda ederdim der. İşte şimdi büyük imam taşı gediğine koyacaktır. Ya, görüyor musunuz Halife Hazretleri? Sizin devletiniz, servetiniz ve mağruru olduğunuz halifelik mevkiniz bir bardak suyu almaya yetmediği gibi sırasında vücudunuzdan atılması gereken zararlı maddelerin dışarıya atılması için de yetmiyor. Bir bardak suya bile karşılık olamayan şeyler için ne diye gururlanıyorsunuz?
Halife Hazretleri, siz bizim nazarımızda Allah'a karşı kulluk vazifelerini yapan, devlet işlerine koşan, mazbut bir insansınız. Fakat zaman zaman hilafet makamının verdiği gurur derecesine varan bir havaya giriyorsunuz. Bu da size yakışmıyor. Bu halden sıyrılmalısınız. Madem bizden kulağınıza küpe olacak bir nasihat istediniz ve bunda hiç şüphesiz samimisiniz, size bu bir bardak suyu hatırlatır, azamet ve kibriyanın ancak her şeyi yarattığı gibi bu suyu da yaratan Allah'a yakışır bir şey olduğunu unutmamanızı dilerim. Gerçekten de bu onun kulağına küpe oldu ve ölünceye kadar bu bir bardak su misalini unutmadı. Düşündükçe de riyadan uzaklaşıyor, tam bir ihlasa ulaşıyordu. Bununla bağlantılı olarak zamanın birinde İstanbul'da yaşayan bir veliyi görmek isteyen padişah ondan kendisine dua etmesini ister. O da duasında Allah senin çıkışını kolay etsin der. Böyle büyük olduğu söylenen ve kendisinden dua istenilen böyle bir zatın böyle bir duası padişahın garibine daha da ötesi hafife almasına sebep olur. Yine de bir şey söylemez ancak içinde bir ur olarak kalmıştır. Akşam olur. O zamana kadar yiyecekler yenilmiş, içecekler içilmiştir. Ancak bir türlü defi hacet için dışarı çıkma durumu olmamış, tuvalete gitmemiştir. Gecenin ilerleyen saatlerinde bu durum gittikçe kendisini daha da rahatsız eder ancak bir türlü tuvalete çıkamaz. Patlayacak hale gelmiştir. Neticede gündüzki dua ve ona karşı gösterdiği tepkiyi hatırlayıp nedamet duymaya başlar. Ancak şu anda ne yapacağını şaşırmış, hal çaresi aramaktadır. Sabahı zor etmiştir. Sabah ilk iş olarak o zata gider, tekrar duasını alarak gönlünü alıp döner ve geceki çektiği sıkıntıdan da kurtulur. Artık anlaşılmıştır ki gündelik adet haline getirdiğimiz, çoğu zaman önemsiz addettiğimiz şeylerin hiç de öyle düşünüldüğü gibi önemsiz olmadığı bir fiil görülmüştür.
Belki de böyle bir sıkıntı karşısında kendisinden onun çaresine mukabil yüklü bir para veya saltanatı istenilseydi tereddüt etmeden verecekti. Burada da iki nokta göze çarpmaktadır. Biri, böyle bir rahatlığın ne büyük bir sağlık ve rahatlık olduğu. Diğeri ise buna karşı devlet ve paranın ne kadar değersiz olduğu, bir dışarıya defi hacet için çıkma kadar da bir rahatlığı olmadığı görülmektedir. Kanuni'nin ifadesiyle, olmaya cihanda devlet bir nefes sıhhat gibi. Lütfen Dini Görüş kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.